ようこそ、私のソウルソサエティへ。
İlk anime her zaman çok önemlidir. Seni animeleri başlatıp animeleri ısıtmakla görevlidir bu ilk animeler. Benim animeye çoğunluk verdiğim, çok daha çok zaman verdiğim o prime zamanlarda 2020'lerden falan bahsediyorum. İnsanlar ya Death Note'la başlardı ya da Naruto'yla başlardı. Ama benim ilk animem ne Naruto'ydu ne de Death Note'tu. Benim ilk animem sırf Netflix'te Türkçe dublaj olduğu için izlediğim Dragon Pilot diye çok boktan bir animeydi. Ama birazcık düşündükten sonra ve daha sonra YouTube'da bir video gördükten sonra ki o video şey videosuydu, Kids Animes niye kapandı diye bir video gördüm ve beynimde şimşekler çarptı. Benim ilk izlediğim anime Dragon Pilot değildi. Ha bunu söyleyince yok Beyblade de değildi. GGO Futbol ne bir Tsubasa falan değildi. Ben onları çizgi filmden sanıyordum. Ama anime olduğunu bildiğim tek bir seri vardı. İki seri vardı. Biri Digimon Fusion, öbürü de birazdan söyleyeceğim benim için ilk anime konumunda olan anime. Digimon Fusion'u daha çok izliyordum. Onu ilk animem kabul edebilirdim ama daha da onu şey yapıyordum. Çizgi film kategorisine sokuyordum. Yani Digimon deyince o ilk orijinal seri sanmayın. Kids Anime'de Digimon Fusion diye bir reboot atılmış. Yani reboot tam anlamıyla bir reboot atılmış bir seri vardı. Ve ben onu çok sevmiştim. Acayip sevmiştim o diziyi ve aslında onun bir anime olduğunun farkında değildim. Daha sonra bunun bir anime serisi olduğunu öğrendikten sonra eski ilk orijinal seriye dönme ihtiyacını hiç hissetmemiştim. Çünkü bu Digimon Fusion'un dizaynları ve animasyonun çok daha kaliteliydi oğlum. Yani ben o kadar animasyon kalitesi yüksek bir şey izledikten sonra ben ona niye güvendim? Ben bilmiyorum abi. Belki orijinal Digimon'u izlerdim ama Kids Animes bana böyle kaliteli bir yapımları falan şey yapmamı, izlememi sunmuştu. Peki Kids Animes dediğin şey nedir diye diyorsunuz. Efendim yaşı yetenler bilecektir. Sabahları ve akşamlarına kadar çizgi film yayınlayan, gece 12'den sonra ise anime yayınlayan bir kanaldı. Hatta benim bildiğim kadarıyla Türkiye'de anime yayınlayan, yani bildiğiniz Japonca altyazı olan anime yayınlayan tek kanaldı. Ve işte ben saat 12'den sonra yatan bir velet olduğum için, çünkü ben saat 12'den sonra yattığım için havalı olduğumu düşündüğüm için akşama kadar, geceye kadar yatmıyordum. Genellikle 1'de 2'de yatıyordum ve bu benim sağlığıma hiç iyi etki etmiyordu ama olsun, havalı olacağım. Neyse ya genellikle tabii bu zaman televizyon izlediğim için televizyonu açardım ve oradaki bütün kanallar o saatlerde boş beleş şeyler yayınladığı için Kids Animes'e yayınlandı ve orada o mükemmel anime gördüm. O anime olduğunu bildiğim ilk anime gördüm. Tabii o da Türkçe dublajdı ama bunun bir anime olduğunu biliyordum. Hafiften bir anime şeyi gitmişti onu keşfettiğim zamanlarda. Ama harbiden Japon yapımı diyebiliyordum. Öbürlerine ne bileyim Beyblade'i falan Türkçe dublaj olduğu için ben Türk yapımı sanıyordum oğlum. Öyle diyorum. TV Tokyo yazıyordu lan sonun şeyde. Onu bile akıl etmiyordum oğlum, ne küçükken ne malmışım. Neyse. Peki benim ilk izlediğim anime neydi? Bir spor animesiydi. Ya ben Hajime no Ippo'da söylemiştim, hatırlıyor musunuz? Spor animelerinden nefret ederim diye. Allah Allah, Kaderin Cilvesi ki ilk izlediğim bir spor animesi olmuştu. Peki ne spor animesiydi bu?
Yowamushi Pedal diye bir bisiklet yarışı animesi. Evet, muhtemelen hiçbiriniz duymadınız ama bir zamanlar bu anime gerçekten vardı. Hele ki Kids Anime'de saat 12'de Türkçe dublaj olarak yayınlanıyordu. Ve işin tuhafı bunu babamla birlikte izlerdik. Yani spor animesi olduğu için o da izliyordu. Hani kahyat diye kafam vuruyordu. Ha, orasını geçelim ama bu animeyi izlemeden yatmazdım. Ha, onu izledikten sonra bir anime daha izlemek istiyordum ama onun sıkıntı vardı. Çünkü 12'den sonra Yowamushi Pedal'ın bölümünden hemen sonra Sailor Moon yayınlanıyordu. Evet, bildiğimiz o shoujo olan yok mu? O Sailor Moon, hani kızların düştüğü. Ya hem böyle bir anda bakıyorum oğlum niye Türkçe dublaj değil? O nece konuşuyor? Garip bir dil diye. Garipserken aynı zamanda bir shoujo olmasından, yani genç kızlara hitap etmesinden dolayı hiç ilgimi çekmemiş. Bir erkek gibi erkek olduğum için bakmamıştım. O yüzden ondan sonrasına hiç Sailor Moon geldikten sonra Kids Anime'ye bakmadım. Mal gibi Sailor Moon'a katlanıp bir bölüm daha 20 dakika daha bekleseymişim belki de o zamanlar Death Note, Bleach, Naruto, One Piece gibi animelerle karşılaşabilirmişim. Çünkü Sailor Moon'dan hemen sonra Death Note falan yayınlanıyormuş lan. Lan 5 dakika beklesem onu anime izleme kariyerim çoktan başlamıştı. Ha tabii ben o zamanlar Kids Anime'yi çok seviyordum. Neden? Çünkü reklam hiç vermiyordu. Diğerleri 20-30 dakika falan reklam veriyordu. Bunu çok takdir ediyordum zamanında. Vay işte bakın gördünüz mü hiç reklam yapmıyorlar, ne kadar iyi. Sonra öğrendim ki aslında reklam yapmamalarının sebebi reklam almamaları ve bu yüzden parasal olarak batmalarıymış. Üzdü be. Ya, televizyon kanalında bir tek normal güzel bir animeyle tanıştıran tek kanalda o zaman sonu geldi. Neyse ben bu konuyu bu kadar uzattım. Yani kısacası bazı istisnalar haricinde animeye başlayan, benim tayfadan animeye başlayan herkes ya Naruto ya da Death Note'dan başlayan. Çünkü bunların en büyük sebebi bunların insana daha da hazmetmesi kolay anime olduğu için. Yani Death Note bir diziye benzediği için, yani animeden çok diziye benzediği için sindirmesi daha kolay. Bu yüzden animeyi başlatabilecek bir öğeyken Naruto'da hem sindirmesi daha basit olduğu için, bir shonen olduğu için hem de kalitesi de bir üst noktada olduğu için o noktada başladı. Şimdi beni ciddi anlamda animeye başlatan kişi, introlarımı yapan kişi Egexe. Beni başlatmıştı animeye. Ve başlattığı anime ise Naruto'ydu. Naruto'yu bitirdikten sonra aradan bir iki seri geçti. İşte animenin nasıl, nereden izlendiğini öğrendim. Aradan bir seri ya da iki seri mi bilmiyorum ama geçtikten sonra Death Note izlemiştim. Peki aradaki o bir seri neydi diye soruyorsanız Demon Slayer. Netflix'te ilk sezonu olduğu için ilk sezonu izlemiştim ama sonra Naruto'nun ta Shippuden'in 400. bölümlerine falan geldim mi ikinci sezonu izleyip devam etmiştim. Evet, bu konuyu Demon Slayer'e bağlamam lazımdı ve ayrıca giriş kısmını fazla uzattım. Ama böyle daha güzel oldu. Şimdiki yeni nesildeki animeye başlayan insanların çoğu Demon Slayer'dan başlıyor. Artık Naruto ya da Death Note'dan değil, insanlar Demon Slayer'dan başlıyor. Çünkü hem göz korkutucu bir şeyi yok, bölüm sayısı yok, hem de sindirilmesi diğer animelere göre hatta baya baya piyasadaki en kolay animelerden biri. Ne hikaye ne bir şey, düz aksiyon ve insana animeye ısındırabilecek animelerden biri.
Zaten onu izledikten sonra illa ya Demon Slayer'ın en iyi anime olduğunu iddia edip kanser kitle olursunuz ve geri kalanınızı ecchi animelere ayırırsınız. Ya da ondan sonra ya Naruto ya Death Note diye gerisi gelir. Demon Slayer'ın incelemesine 4 önce Death Note yapacaktım. Sonra Demon Slayer'ın incelemesini yapacaktım. Ama daha dün, bakın daha dün son bölümü yayınlandığı için 4. sezondan dedim hazır sezonun hype'ı var, bittiğin hype'ı var. Belki buradan bir şey kopartabilirim diye önce bunu çektim ve şu anda Demon Slayer incelemesini şey yapıyorum. Hatta daha Burn the Witch incelemesini yüklemesi bile tamamlanmadı. %3'te %4'te bir günde iki inceleme yapmak bayağı zor. Vay be, nereden nereye geldik? İlk başta 2 haftada bir video atarken şimdi günde 2 video atacak kapasiteye geldik. Gelişiyoruz be. Neyse, bu kadar fazla boş yapmam yeter. Harbiden 8 dakika boş yaptım. Bayağı sağlam boş yaptım. Artık şu malum bol bol gömmeli incelememize başlayalım. Tabii ilk önce spoiler uyarısını vermemiz lazım. Animeyi izlememiş olanlar 1. ve 4. sezon arası tüm spoilerları alacaklar. Teknik konularda açıklama kısmından teknik konulara bakacak olursanız orada şimdi dakikası vermişim. Oradan itibaren spoilersız ama onun dışında tüm başlıklar spoilerlar. Hadi bakalım başlayalım. Karakterler kısmından gelirsek. İşte o konuda birazcık Black Clover'a kaçmış. Hatta biraz fazla Black Clover'dan daha da kötü yapmış o karakterler kısmını. Anlatayım abi. Ana karakter Tanjiro. O da animedeki karakterlerin %99'u gibi ailesini bir iblis tarafından öldürüldüğünü görüp sonra iblis avcısı olan bir kardeşimiz. Ama onun bir farklılığı var. O da kardeşi Nezuko. İblise dönüşmüştü. Peki benim Tanjiro hakkındaki görüşüm ne? O da oğlum ben bu kadar mal shonen karakteri daha önce Subaru gördüm. Daha da kötülerini gördüm ama yine de acayip mal bir shonen ana karakteri. Ne psikolojik ya da kişilik olarak bir ağırlığı var ne de bir derinliği var karakterin. Ha, fiziksel olarak bakarsak da onda da bir gelişme yok abi. İlk bölümde 2 saniyelik bir eğitim şey yapıyor. Tam eğitim skip etsinler. Hadi orasını geçtik abi. İşte ilk bölümlerde şeyi kullanıyor. İlk sezonda su nefesi falan kullanıyor ama yok aga, ondan sonra full Hinokami Kagura, Hinokami Kagura diye bir tane bir bok öğreniyor. Bütün bölümler boyu aynı şeyi spamliyor abi. Hiçbir fiziksel gelişim de yok. Ana karakteri zaten izlemesi, Tanjiro'nun izlemesi gayet de sıkıcı bir karakter. Her dövüşte ağır yara alıyor. Bu kadar ağır yara almasına rağmen nasıl kazanıyor onu bilemem. Hatta şöyle söyleyeyim, dövüşlerin senaryo kısmından bahsedeceğim. Tanjiro'nun sanki bir iblis gibi birkaç yara aldıktan sonra sanki o yaralar kapanıyor abi. Öyle bir saçmalık var bu animede. Ve bu animenin işte ana karakteri işte Tanjiro harbiden de ya, üstünde bu kadar konuşamayacağım bir karakter. Çünkü ya o kadar fazla bölüm boyunca izlememize rağmen hala karakterle ne empati kurulabiliyor, ne kendini hatırlatabiliyor, ne de bir şey yapılabiliyor.
Kendisi klasik saf ana karakter işte oğlum. Şu an ana karakter ve ben ondan artık çok sıkıldım oğlum ya. Böyle saçma ana karakterler görmek istemiyorum ben. Neyse. Bu Tanjiro'yu daha fazla uzatamayacağım. Yan karakterlere geçtiğimizde ise öncelikle Tanjiro'yu bu kadar sevdik ama en azından Nezuko'yla Tanjiro'nun aralarındaki dinamik bayağı güzel. İkisi de yok ben kardeşimi korurum, o da ben abimi korurum diye birlikte savaşmaları falan aralarındaki şey güzel ilişki. Nezuko da biz bir önceki bölüme kadar zaten bir tane köpek gibi görünmesinden dolayı ve herhangi bir iletişim kuramamasından dolayı tabii ki de bir olayı yoktu. Ha en azından ilk sezonda bir tek iç sesine falan olmuştu falan ama o hoşuma gitmişti. Sonra bir daha şey yapmadılar. Baktı ki Nezuko tatlı tatlı hareketler yapınca daha çok ilgilerini çekiyor milletin. Hiç o kişisel şeyini falan boş verip direkt full tatlı sahnelere odaklanmışlar ya da savaştığı sahneleri. Ona geçelim. Adamım Zenitsu'ya geldiğimizde ise o da bazı kişilerin gıcık olduğu, bazı kişilerin de o da benim gibi olanlar sevdiği bir karakter. Zenitsu'nun tek bir yerine sinir oluyorum. O da bütün bu muhteşem hareketlerini uyurken yapması. Onun dışında Zenitsu'yu da bayağı severim. Inosuke'yi de tabii onun kadar severim. Vahşi bir maymun gibi olmasını falan. Kısacası bu yan karakterler, yani direkt karakterin yanındaki temel yan karakterler iyi yan karakterler. Hepsi yeterli. Peki Hashira'lara geldiğimiz zamansa orada bayağı bir zort biliyoruz. Hashira'lar normalde animenin en çok sevilen karakterinin bulunduğu ekip olması lazım. Sonuçta onlar güçlüler, havalılar, ne bileyim hikayelerin güzel üstüne uğraşılmış karakter olması gerekirken Demon Slayer'da Hashira'ların iki tanesi de şu ana kadar gösterilenlerden sadece iki tanesi ilgimi çekti. Birincisi ve en sevdiğim Hashira olan Tengen, ikincisi ise adam gibi adam Rangiku, o da Hashira adam gibi adam olduğu için. Onun dışında Giyu ne bana kendini hatırlatabiliyor ne de o sis Hashirası. Abi geçen sezon izledim. Sis Hashira'nın hemen adını unuttum lan. Mitsuri de hiç ilgimi çekmiyor. Sadece onun da bir wife özelliği olduğu için millet o Mitsuri iyi, Mitsuri iyi diyor ama yani benim tipim olmadığı için ben direkt onu yerin dibine gömebiliyorum. Aslında Demon Slayer'da direkt genel olarak sanat dizaynını çok beğenmediğimden dolayı, hatta beğenmediğim değil de estetik karakter çizme konusunda birazcık çuvalladığından dolayı, yani küt çizmelerinden dolayı böyle söylüyorum. Şimdi Mitsuri'ciler kanalı basmasın. Hiçbir Hashira'nın derinliği yok abi. Hatta ben bir tane video da izlemiştim abi. Mangada içinde bulunduğu bir tüm Hashira'nın hikayeleri diye. O zamanlar Demon Slayer'ın ikinci sezonunu yeni bitirdiğim için biraz hype'liyim. Baktım bütün Hashira'nın hikayelerine. Hepsinin backstory'si aynı mı olur lan? Hadi bak Black Clover. Onda bile bir hepsinin bir farklı şekilde atılış tarzı ama hepsi aynı olur. İblis ailelerine basar, iblis ailelerini öldürür, bunlar da katılır. Ha bir tek Shinobu belki bir tık farklı olabilir bunların arasından. Hatta ne Shinobu'su? Shinobu'sunun evlatlık kaldığı kız var ya, onun farklı bir hikayesi vardı bir tek. Onun dışında hepsi aynı. Bir de Tengen'inki farklı işte. Tengen ve Rangeku'nunki farklı. Bir tanesi yıllardır suikast işinde olan ve tek yaşayan Shinobi, yıllardır iblis keser topluluğu için çalışan soylu bir aile. Onun dışında hepsi Küçükken benim annemi ve babamı bir iblis öldürdü. O yüzden ben de onların hepsinden nefret ettiği için hepsini öldürmek istiyorum. O yüzden iblis keser oldum. Tüm haşıraların hikayesi bu lan. Sis haşırasının hikayesine var ya, ha hatırladım lan, adı Muichiro'ydu değil mi? Yani Muichiro'nun hikayesine var ya, backstory'sine öyle bir sıkıldım, öyle bir sıkıldım. Mitsuri'nin de çok sinirim sıkıcıydı. Hadi her karakterlerin backstory'si biraz farklı desek. Yani hepsi farklı bir şekilde iblis ailelerini öldürmüş. Hepsinin sonucu aynı ama giriş gelişme farklı desek bile. Onlar da üzerine hiç düşünmemiş ki, aklına ilk gelen hikayeyi yazmışlar gibi oğlum. Ve en kötü hali de ya, her dakika flashback'te bunu gözümüze sokuyorlar. Bak bu karakter böyle oldu. Bak bu karakter bunu hatırladı da böyle yaptı. Oğlum aynı bölüm içinde zaten bana uzun uzun flashback'ini izlettin. 2 bölümdür ben senin o Muichiro'nun boktan flashback'ini izliyorum. Sen bir daha bunu bana niye hatırlatıyorsun lan? Kısacası yan karakterler kötü abi. Yani Zenitsu, Menetsu, Inosuke'yi de falan sevdiğime de bakmayın. Onların kişilik ve tarzları hoşuma gitti. Yoksa onların da bir şey yok. Ha, kişilik olarak o kadar da albenli karakterlerden biri. Bir tanesi korkak, öbürü ise medeni olmayan Tarzan. Gelelim kötü karakterlere. Öncelikle Muzan Jackson'a baktığımız zaman artık üstün yorum yapma hakkı buluyorum kendime. Çünkü backstory'si daha geçen bize sunuldu. Bir önceki bölümde ve gerçekten de zayıf bir motivasyon değil. Aslında gayet de yeterli bir motivasyon. Ha, geçmişte tabii ona şey yapan doktoru, iyileştirmeye çalışan doktoru öldürmesi falan, dünyaya nefret duyması. Yani aslında iyi villain lan Muzan. Ya, gömecektim başta ama sonra fark ettim ki Muzan gayet de motivasyonu yeterli, iyi bir villain. Amacı ölümsüz ve güneşe çıkabilmek sadece ve sonra dünyayı terör edip öldürmeye devam et. Yani yine ortalama villain, kötü bir villain. Ha, öbürleri için söyleyecek bir şey varsa onların da bok gibi olması tüm villainlar abi. Geri kalanların hiçbirinin bende 6. üst aydan daha güçlü hissettiremedi bana hiçbir üst ay. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Bunun en büyük sebebi ise 6. üst ayın, yani üst ayların ne kadar güçlü olduğunu betimlemek için 6. üst aya aşırı büyük bir power up verip tüm şehri yok edebilecek, toz olabileceği kadar yok edebilecek kadar güçlü olmasıydı. Ama ne 3. üst ay Akaza ne de şimdiki o 5. ve 4.'ünün hiçbiri bende o güçlü hissiyatını geçiremedi. Hatta 6. üst ay, adını hatırlamadığım için öyle diyorum. 1 ve kaç girmişler? 1 ve 5 girmelerine rağmen götünü yırta yırta herkesin zorlukla kazanıyor. Ama Muichiro tek başına 5.'yi, yani o 6.'dan bir yükseğini kolaylıkla kesiyor. Yani kolaylıkla dedi, yine ağır alıyor ama ya o niye o kadar güçlü değil? Ya bence animede şu an gösterene kadar 3. bizim 6. olması lazımdı. Çünkü o daha güçlü gözüküyor. Daha Akaza'ya diyelim. Yine de güçlü görünüyordu. Tamam, bunu boş verelim. Abi 5. ve 4. harbiden güçsüz görünüyordu. Tamam, en sonunda Mitsuri'yi neredeyse öldürüyordu. Hatta ölmeseydi muhtemelen Mitsuri'yi de orada kaybetmiş olurduk. Ya nedense hiçbiri bana o 6.
Ayın verdiği güç hissiyatını veremedi. Ha, şeylerin kötü karakterlerin derinliğinden ne bileyim backstory'sinden bahsedecek olursak hani şu Altay 4 yok muydu abi? Altay hani böyle örümcekli olan. Onun backstory'si gayet beni memnun etmişti ki ilk 3 sezonda Demon Slayer harbiden iyiydi bu arada ya. Ama bu 4. sezon ağzında berbat bir ya da 3 ay altında backstory'si harbiden iyiydi diye düşünüyorum. Ama bu şimdiki yeni 5. ve 4. aya baktık mı backstory konusunda çöpler abi. Bunların hiçbir ilgi çekiciliği falan yok. Ya, harbiden bayağı hayal kırıklığına uğradım öbür üst aylar konusunda. Ama duyduğum kadarıyla mangadan geri kalan ilk 3 iyi olabilir diye düşünüyorum. Ya kötü karakterler konusunda çok da kötü değil Demon Slayer. Ortalama bir anime yani. Muzan ortalama, hepsi ortalama diyebileceğim bir şey. Daha güç olarak orada bir tık sıkıntı çıkıyor. O kadar. Ve bu kadar karakterlerden de söz ettiğimiz yeter artık. İşte şimdi işin senaryo kısmına gelelim ve burada wow, bayağı bir gömmeye başlayabilirim. Abi şimdi Demon Slayer'ın senaryosu bok gibi. Yani senaryo işleyişi de bok gibi. Lore zaten yok. O yüzden bu açığı kapatmak için, lore'un olmama açığını kapatmak için hayvan gibi aksiyonu şey yapmışlar ama lore olmasa bile yani senaryoyu düzgün bir şekilde karakterler üzerinden anlatarak ya da işleyerek bu dezavantajın üstesinden gelebilirsin ama Demon Slayer üstesinden gelmemiş. Her şeyi çok boktan yapıyor. Ya İlk sezon harbiden bak tebrik etmem gereken bir sezondu. Senaryo işleyişi olarak da ya yine birazcık damdan düşer gibi yapıyordu ama o kadar değil. İkinci, üçüncü, dördüncü sezon bu işin bokunu çıkardılar ama yani oldu da bittiğinin. Ya abi dördüncü sezonu yeni izlediğim için en çok aklımda damdan düşermiş gibi hikaye başlıyor. İlk sezonda iblislerle karşılaşmak için bir sebep vardı. O normal görevlerdi. İkinci sezonda zaten birini kurtarmak için girişmişlerdi ve o esnada ne hikmetse şey geldi. Üst ay altı bulmuşlar. Onunla savaşmışlardı. Üçüncü sezonda treni bastılar. Dördüncü sezonda da bunlar rahat rahat şeyde takılırken, köyde takılırken kimsenin bilmediği köye bir şekilde iki tane üst ay geliyor. Ve köy çok da yıkılmıyor. İçinden geçilmiyor köy. Onun bir tanesi bile bir şehri yok edebilecek kadar güçlüyken iki tanesi küçücük bir köyü yok edemiyor. Hadi onu geçtim, onu boş veriyorum. Direkt böyle çatpak aksiyon nedir oğlum? Her şey damdan düşermiş gibi yaşıyor. Hiçbir şey yok böyle. Yedirmesi yok. Abi bunlar var, düşman geliyor. Aa düşman geliyor hemen saldırın diye başlıyor olaya, hemen de bitiriyor. Hadi ilk 3 sezonda senaryo oldu da bittiyse o kadar da şey değildi. Her zaman vardı. Hikayeyi damdan düşer gibi anlatıyordu. Üstünde hiç değinmiyordu. Böyle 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 diye geçiyordu. Ondan sonra son final dövüşü hızlıca gelip bitiriyorlardı. Oğlum burada artık final dövüşlerini de bok gibi yapıyorlar ya. Dövüşlerin hiçbiri ikinci sezondaki dövüşün üstüne geçemiyor. O da Tengen vs üst ay 6'ydı. O da aşırı bir aksiyon dozası olduğu için ama öbürlerin dövüş kurgusu da çok boktan. Şimdi değinmenin zamanı geldi. Bu yarı unutma olayı. Bakın 4. sezonu izliyorum abi. Bir yerde Tanjiro'nun kulak zarı basbayağı patlıyor.
Bunu söylüyor işte kulak zarı patladı olamaz hiçbir şey duyamıyorum diye söylüyor. Ondan 5 dakika sonra insanların dediklerini şey yapıyor, duyuyor. Ya da adamın bileği burkuluyor. Bileğinin burkulduktan sonra 2 dakika sonra adam unutuyor. Ya da bildiğin böyle bir sahnede ağaç dalına girdi, tamam mı? Son dövüşte ağaç dalına girdi. Böyle şurasında bir kesik mi vardı? Tam anlayamadım. Bir tepki bile vermedi çocuk. Direkt alıyor oğlum. Ya da bir yerde adam boğuyor Tanjiro'yu, tamam mı? İnsan böyle <gasps> diye büyük bir nefes alır. Bu da yok. Adam hile mi açmış, şey yapmış. Hiçbir darbe şey yok ya. Tepkisi yok ya. Resmen bir oyunda vuruş hissiyatı olmaması gibi bir şey bu. Karakter vuruş hissiyatı yok lan. <laughs> Yani karakterin aldığı darbelerde vuruş hissiyatı yok. Yoksa animede harbiden güzel güzel kesiyoruz, böyle biçiyoruz, o görüntüler şey çok güzel de. Mesela Black Clover'da yine filminde de bahsedecektim ama onu da unuttum. O aslanın kılıcı büyük Great Sword hiçbir zaman bir adamı kesmiyor. Sopa gibi vuruyor. Ve bundan çok gıcık oldum. Oğlum kes lan bir yere de falan diye böyle gıcık oluyordum. Adam vuruyor sopayla diye. Demon Slayer'ın maşallah öyle bir şey yok abi. Kılıcı böyle güzel batırıyor, zikzak çiziyor, şey yapıyor diye. Bayağı bir hoşuma gidiyor. Yani şey konusuna da gelecek olursa nefes stilleri. İlk önce bu konunun üzerinde çok durdular. Tabii ana karakter hemen 2-3 tane nefes stilini ilk sezonda güzel güzel kullandı. Aa ne güzel. Hareket şeyi çok genişledi. Sonra Hinokami Kagura'yı keşfetti. Bundan sonra öbürlerini hiç kullanmadı. Hatta ikinci sezonda da biraz kullandı diyeceğim ama yok. 3. ve 4. sezon. 3. sezon dediğim de film lan bu arada. 7 bölüm hiç kullanmadı. Bu 4. sezonda su nefesini unuttu galiba çocuk. Full Hinokami Kagura kullanıyor. On geçtim kaç tane stil var onu da biliyor. Eskiden böyle şey diyor haşralarda ses stili bir ses stili. Keşke var ya bunda şey bu şey eleştirisi olacak biraz boş bir eleştiri olacak ama keşke tüm karakterlerin tüm nefeslerini gösterse diye düşünüyorum. Ya aslında bir noktada hepsi birbirine benziyor ama yine de izlemesi zevkli çünkü animasyon kalitesi olarak en güzel yerler bu nefeslerin kullanıldığı yerler. Bayağı güzel onlar. Ama bu 4. sezonda yine bir şey yapmayı unutmuşlar. Eskiden nefeslerin açıklamasını yapıyorlardı. Ya bir tanesi diyordu işte nefesi diyaframa yönlerince ses nefesini açığa çıkar diyorsun. Ya da ne bileyim ben bu nefes stilini işte böcek stilini çilek neydi meyve stiliyle su stilini falan birleştirerek yaptım. Öyle öyle muhabbetler vardı ama 4. sezonda bu yok abi. Yani mesela sis nefesini hangilerden, aşk nefesini hangilerden birleştirdim. O konuların detaylarına girmemişler. Oğlum ya birazcık ya 13 bölüm yapmak zorunda değilsin, tamam mı? Ya birazcık üstten değil. O kadar boş boş flashback yerine git bu hareketleri nasıl öğrendiğini falan göster. O flashbackler benim için daha heyecanlı olur. Hareket skill'lerini çoğaldı. Yani orada en fazla galiba Muichiro'nun hareketlerini gördük ama Mitsuri'nin hareketlerini hiç görmedik. İnşallah bir sonraki savaşlarda şey yapar. Daha fazla yetenek gösterirler. Ve şunu da ekleyeyim. Karakterlerin darbe almama olayını tüm iyi karakterler alıyor galiba. Yani Tengen de bunların hepsini eksiltiyordu ama bu 4. sezonda Muichiro iğnelerle delik deşik olmuş. Normal bir insanın o aşamada ölmesi lazımdı. Ha yok zaten ben bir kişi tarafından manga spoiler aldım. Çok ağır bir spoiler. Bunu burada bahsetmeyeceğim çünkü manga spoiler uyarı vermemiştim.
Doğru olup olmadığını da bilmiyorum onun ne kadar güvenilir bir spoiler diye ama olayın sonunu göreceğiz. Kısacası senaryo konumundan bayağı vasat durumda Demon Slayer. Oldu da bittiye geliyor. Senaryo kopukluğu var. Arada ne olduğunu bilmiyorsun. Dövüş kurgularında sıkıntı var ki bir shonen için dövüş kurgusu çok önemli bir şeydir. Hikaye kurgusundan bile daha önemli. Dövüşler ne kadar gaza getirince o kadar iyi olur. Ya bu 4. sezonda bu şeyi gaza getirince dövüşü yapmamışlar abi. Tanjiro'ya da sonsuz stamina basmışlar galiba. Adam yerden yere vurulmasına rağmen, saatlerce koşmasına rağmen nefesi tükenmiyor. O kadar. Finale geldiğimizde ise bu konuda bir şey söyleyemem çünkü anime hala devam ediyor. Bunun yerine şeyden bahsedeyim. Ben animenin geleceğini olarak bahsetmem gerekirse sezonun finali olarak bahsedeyim. Abi ben bu Nezuko'nun olayını tam olarak anlamış değilim. Çünkü bizim Tanjiro'nun asıl amacı Nezuko'yu iblisten insana geri çevirmekti. Bu amacına şimdi bu 4. sezonda ulaştı. Ve gerçekten Nezuko'nun iblisten insan, hala iblis ama konuşabilen bir iblis olması, ne bileyim insanlığa daha çok yakınlaşması. O da bir kısmi bir insanlığa dönüş sayılıyor. O olayı bana pek yediremiyorum. Ne kadar saçma oğlum. Yani Nezuko'nun bunca zamandır insana geri dönmesi için sadece güneşte birazcık yanması mı gerekiyormuş? Bu kadar mı lan? Şimdi bizim Tanjiro amacına da ulaşmış olduğu için muhtemelen emekli olacak. Nezuko ile birlikte hayatına devam edecek. Ha tabii Muzan bunları bulup öldürmeye çalışacak ama olaylar muhtemelen öyle gelişecek abi. Muzan bunları direkt alacak. Yani sonraki sezon muhtemelen son sezon olabilir gibi düşünüyorum. Ama bu sefer uzun bir sezon. Tıpkı Demon Slayer'ın ilk sezonu gibi 25 bölümlük bir sezon olabilir. Hatta şöyle yaparlar. 6. sezon, 5. sezon bir yarısı, 7. sezon bir yarısı olarak şey yaparlar. Yoksa bu kadar acele etmek isteseydi stüdyo zaten onlar da bu Demon Slayer'ın markasını sömürebildikleri kadar sömürmek istiyorlar. O yüzden muhtemelen final partının final partının final partı olacak. Bir animedeki gibi bayağı uzatmayı düşünüyorlar. Tamam abi, genel olaraktan bu kadar da bahsettik. Genel olarak da içine kattık finalin içine bence biraz. Son değineceğimiz konu olan teknik konulara da geçelim. Sonra puanlama, sonra kapanış. Teknik konulara gelecek olursak. Mangası Koyoharu Gotoge tarafından yazılmış. Animesi 2019'da Ufotable tarafından yayınlanmış bir seri. Öncelikle müziklere gelecek olursak openinglere bakalım. Openingler güzel, idare eder. İlk sezonki Gurren güzel. Üçüncü kez dinledikten sonra sıkılıyorsun gerçi. İkinci sezondaki en favori introm. Üçüncü sezondaki Mugen Train'in arkındaki o şey, o sıkıcıydı. O introyu da sevmiyorum. Bu sezonunki ise ortalama diyebileceğim bir intro. Endinglere gelecek olursak tek birinci sezondaki birinci intro diyelim. Öbürleri bir halt olmaz o endinglerden dinlemiyorum. OST'ler ise iyi. Hatta şöyle bir şey söyleyeceğim. OST'lerde yalan olmasın, Mitsuri'nin 4. sezonda Mitsuri'nin geldiği bir sahnede My Hero OST'si çalıyordu oğlum. Harbi My Hero OST'siydi.
Ona çok şaşırdım ben. Ya ona ya odur ya da ona çok benzetmişlerdir. Orijinal midir değil midir bilmiyorum o OST'yi. Animasyon kalitesi olarak da Ufotable harbiden beklenmedik bir şekilde yani piyasadaki en iyi animasyon işlerinden biri oldu. Demon Slayer. Beni şu animasyonda bir tık sıkan tek şey, benim bok gibi olan animasyonun bok gibi olduğu tek bir yer var. Ya o kendi düşüncem bu arada. Gözyaşları oğlum, ben bu animedeki gözyaşları görünce kusasım geliyor. O ne boncuk boncuk boncuk. Çok iğrenç, bir de her karakter ağladığı için iğrenç bir görüntü oluyor. O gözyaşlarını düzeltsinler ya. Hatta şöyle söyleyeyim, ilk başlarda gözler altıgendi, sekizgendi evet. Sonradan yuvarlak döndü. Ya kısacası animasyon kalitesi olarak Ufotable birçok firmanın önünde. Ya diğerinde Bleach'in yeni sezonunu geçemez animasyon kalitesinde. En büyük rakibi zaten animasyon konusunda bir Mappa Period'dur, X'idir. Mappa bir de stüdyoları şuran şeyleri mahvetmese animeleri çok daha güzel olacak ama neyse. Seslendirme konusunda da ben kesinlikle Tanjiro'nun seslendirmeyi acıyorum. Adam Eren'i seslendirmenin kadar olmasa da sürekli bir bağırış içerisinde. Sesi kısılmıştır muhtemelen. Seslendirmeler de gayet iyi. Son olarak artık puanlamaya geçebiliriz. Bu film puanlaması değil, normal incelemede yaptığım puanlama. Yani artı ve eksi olacak her harfte. Benim uzatmadan hemen Demon Slayer'ın puanını söyleyeyim. Demon Slayer'a verdiğim puan A eksi. Kırdığım yerler ise ana karakterden 2 puan, yan karakterden 1 puan ve senaryo anlamında sıçtığı için işleyiş olsun, dövüş senaryosu olsun, bütün bu senaryo ile ilgili her şeyde sıçtığı içinse oradan 3 puan gibi ağır bir puan kırdım. Yani nasıl senaryoya işletilmez öyle. Yani hikayenin olmamasının da bunun etkisi yok değil. Çok az ama genel olarak işleyişte sıçtıkları için. Yani lore'un olmaması çok büyük bir etkisi yok abi. En büyük etki senaryonun işleyişinin bok gibi olması. Neyse abi. Sonunda kapanış kısmına geldik. Bu incelemeyi de bitirdim sonunda. Bir sonraki inceleme belki bir yıl sonra gelir, bilmiyorum. Bunları hızlı hızlı yetiştirmem gerekiyordu nasıl olsa. 3 tane inceleme attım lan. Neredeyse hepsi bir gün içinde attım ama bugün daha video gelmez muhtemelen. Death Note videosu belki yarın atarım. Belki de 2 hafta sonra, onu bilmiyorum. Sonraki inceleme Death Note. O zamana kadar bay bay.
Bye bye.